Düştüğümüz hallere bak. Karımı çocuğumu eve götüremiyorum. Bir de olsa solucan için silah kuşanıyorum. Ya hadi bırak. Ben gider çıplak elle boğarım o Yok abi. O zevk bana ait. Abi etrafı bir kolaçan etsene. Şimdi Azat buradayken polis falan yakalamasın bizi. İyi becerdin sen bu işi. Dayı olsaydı nasıl da severdi bu veledi. Ya ne hikayeleri anlatır değil kadar çocuğa. <laughs> mutlu musun sen? İyi. Halil de mutlu. Ali abim var ya, hayatında hiç ama hiç olmadığı kadar mutlu. ...Tepo'yla senin sayende. Unutma onu. Ezan ben bir şey vereceğim. Ne zamandır yanımda taşıyorum. Babamın bıraktığı zarftan çıktı. Ölmeden. Ne bu? Ezan. Temiz. Hadi gidelim. Arabadayım ben. biliyorum, biliyorum. Bulamadınız. Yok. Hayalet gibi herif. Nasıl kaçtı ya? Nasıl bir herif bu ya? Bir susun ya, bir susun. Tecavüzcü katil bir herifi iki kere elinizden kaçırdınız. Böyle bir beceriksizlik yukarıdan nasıl görünüyor sizce? Elimizden gelen her şeyi yapmak için çaba... Ben biliyorum. Çünkü konuştum yukarıdakilerle. Bir iki yıldız sökülüp uzakta bir diyarlara atanacaksın gibi görünüyor. İstediğin bu mu? Cevap ver, bu mu? Değil. Peki, Ezel'i bulmak istiyor musun? Manşetlerde kahraman polis olarak sırıtmak istiyor musun? O zaman tek yapman gereken benim dediğim yere gelmek. Nereye? Benim yanıma. Ezel de birazdan burada olur. Nereden biliyorsun geleceğini? <laughs> Çünkü filmlerdeki, romanlardaki gibi bitecek zannediyor bu işin sonu. Çünkü kötü adam vicdanına yenilecek, saklanacak, kendine acıyacak, sonunda da büyük bir hata yapacak zannediyor. Çünkü en sonunda ilahi adalet yerini bulacak zannediyor. Sana hayatının fırsatı. Tek yapman gereken dediğim yere gelmek keskin nişancılarınla. Günün adamı olacaksın. Tek bir şartım var. Neymiş o? Size işareti verdiğimde sorgusuz sualsiz, gecikmesiz beklemesiz vuracaksın o katili kafasından. Niye? <laughs> i̇lahi komiserim. Niye mi? Adam hayatımın aşkını aldı benden. Sonunda ilahi adalet yerini bulsun diye. Verin adresi. Cengiz. Dünkü konuşmamızı bitirmedik. Ha iyi. Yetmedi mi itip kalkmalar? Yetmedi. Millete bok atıp durmalar. Kimsenin suçu yok. Sen bildiğin baş belası herifin tekisin. <laughs> Git ya Ömer. Kimse umurunda değilsin. Değil mi baban seni ilk gördüğünde ne dedi? Deme lan. Ne istiyorsun benden? İnsanın arkadaşı önemlidir dedi. Bazı arkadaşlar insanı yüceltir, bazıları dibe çeker dedi. Çekilmeyin lan o zaman. Ali de bu herife dikkat et dedi. Bu herif canını bir gün çok fena yakacak. Niyeymiş o? Nerede bir bok görsen üstüne atlıyorsun da ondan. Kendi bokunu hep başkalarının üstüne atıyorsun da ondan. Kendinden başka kimseye. Yok düzeltiyorum. Kendine bile ayrın yoktu da ondan. Ne duruyorsunuz lan o zaman burada? Oğlum <laughs> gidin. Ne yapalım, yapmayın. Ya yapmayın. Patır. Baba? Az kalsın vuruyordun lan babanı. Az kalsın ortak ediyordun kendi belanı bizim. Ali abi. Adam kaçırmak, zorla alıkoymak. Kaç yıl yeriz? En yani az beş. Tanırsa tabii bizi. Ne yapıyorsunuz ya siz? Ce Ali abi. Ya cinayet? Müebbet. <laughs> Ali abi. Baş belası herifin tekisinden Cengiz. Senin yüzünden müebbet yiyeceğiz. Yapma. Cengiz, söyle yapmazsınlar. Niye aramadı? Çünkü... Niye? Niye baba? Niye gelip almadınız beni? Her gün bekledim gelip almanızı. Kimsesiz diyorlardı okulda. Babam arabasını şöyle bir okulun önüne çeksin de görün dedim. Bırakılır mı lan bacak kadar çocuk? Eşya mı lan o? Yapmayın. Alacaktık. Hep özledik. Hep <laughs> eksikliğini çektik. Annesi perişan oldu. Her gün ağlıyordu. Ama sonra... He. He. Ne oldu sonra? Hamile kaldı. Bıraktığımız çocuk geriye gelmiş gibi oldu. Paramız birikmişti. Oğlumuz doğmuştu. Çektiğimiz acı bitmişti. O doğmasaydı alacak mıydınız beni? Niye döndünüz madem? Niye eve döndünüz? Hı? Çünkü kolay geldi. Çünkü o gece konduya dönmek istemedi çünkü sınıf atlamıştı. Bu oğlun öbür hayatına aitti. Şimdi yenisi var değil mi? Eskisini bırakırsanız kimse anlamaz zannettiniz. Kimse anlamaz gece kondulu olduğunuzu. <laughs> Doğruyu söyle. Utandınız değil mi? Cengiz'den değil kendinizden. <laughs> Baba. Evet, evet. Sana vurmasınlar. Özür dilerim. Evet. Baba. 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 Cengiz. İşe yaramaz adamın tekisi. Ama utanması gereken onlar. Senin hiçbir suçun yok. Yok mu? tabii. Nereden biliyorum biliyor musun? Nereden? Bizim gibi arkadaşlarım vardı ondan. <laughs> Halimize bak lan. Ben bunları yapacak adam mı? Hayatımda silah elemedim Cengiz. Biz senin için adam kaçırdık. Biz senin için hapse girmeyi göze aldık Cengiz. Evet. Demişim. Vurmayacağız Ne? Ne gülüyorsun <gülüyor> lan? Katil miyim <laughs> lan ben? Adam mı vurdum lan hayatım <laughs> Bu aileyi salla Senin gerçek ailen burada duruyor. <laughs> Cidden ailen misiniz lan siz benim? Ha? En güzeli... <laughs> ...suç ortağı mısınız şimdi? Ha? <gülüyor> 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 Yürü kanka. Oğlum krizi atlattıysan bir şey soracağım. Kız meselesi mi? He. Dün pazarda bir kızla tanıştım. Ada yaşa. Oğlum çok güzel lan. <laughs> Sor bakalım. Danış kardeşine. Bana niye danışmıyorsunuz lan? Kızı dövdürtmek istersek sana danışırız Ali abi. <gülüyor> <gülüyor> İçimizi yırttık seni. Çeşim bayram oldu hayvan. Gülme lan. Gülme geliyorum lan yakalarsan söyle lan. Söyle lan hangi kız lan? Hangi kız oğlum? Hangi? <gülüyor> <gülüyor> Bu mudur? Budur. Bugün burada ikimizden biri ölecek öyle mi? Ya sen ya da ben. Dayım zamanında bir şey öğretti bana. Derdi ki, ye. Her zaman üçüncü bir seçenek vardır. Peki dayın sana Habil ile Kabil'in hikayesini de anlattı mı? Cinayet. Kıskançlık yüzünden. Onlar gibi mi olacak sonumuz ha? Kardeş kanı. Kardeşim değilsin sen benim. Niye? Niye? Şu karanlıkların orada demedin mi bana ben senin ailenim diye? Hatırlamıyor musun? Asıl cezamı oymuş zaten Cengiz. Ben sizi hiç unutmadım. O yüzden en başından beri seni her elime geçirdiğimde bıraktım. O yüzden sıkmadım o boğazını. Sonunda anladın kanka. Sonunda anladın. Ne olursa olsun biz hep kardeştik senle. Daha ilk günden ailen yaptın sen beni. O yüzden... ...zaten öleceksin. Neredesiniz geri zekalılar? Ne yaptın sen? Ne yaptın? Sana üçüncü bir seçenek verdim. Kardeşim. Bana bunu yapan eski kocam. Cengiz Atay. Eve gelip beni öldürmeye çalıştı. Önce tecavüz etti. Sonra tekrar geldi. Elinde eldivenle senin bıçağını alıp beni öldürmeye çalıştı. Bana bunu ezel değil. Cengiz yaptı. Biz Polislere biletlerinden de bahsettim. Havaalanında bekliyorlar seni. Yani kimse gelmeyecek Cengiz. Biz bizeyiz. Seni mahkum edecekler. Sen. Buradan can alıp gideceğim. Olmaz. Sonra da Eyşan'ı alacağım. Vermem. Ölürüm vermem. Sonra da hayatıma kaldığımız yerden devam edeceğiz. Olmaz.